Çok sayıda bölge için olağanüstü hal ilan edildi. Türkiye'de yazın ortasında kritik düzeyde orman yangınları devam ediyor. Aynı zaman diliminde doğalgaza büyük zam geldi. Detaylara birlikte bakalım. Özellikle İzmir, Bursa, Bilecik ve Karabük'te yaklaşık 50 bin kişi tahliye edildi. 13 kişi yaşamını yitirdi, 10'u itfaiyeci. Antalya'da sıcaklıklar 46,1 dereceye çıktı. Yangınlar kontrol altına alınamadı. Bu bölgeler afet bölgesi ilan edildi. 25 binden fazla personel, helikopter ve uçakla müdahale sürüyor. Yangınlar sadece doğayı değil, aynı zamanda mahalleleri, yolları ve yaşam alanlarını da tehdit ediyor. AFAD'ın koordinasyonunda 41 yerleşim bölgesinde tahliye gerçekleşti. İzmir Adnan Menderes Havalimanı yoğun duman nedeniyle geçici süreyle kapatıldı. Sadece yangınlar değil, bir başka gündem de doğal gaz fiyatlarına gelen yoğun zam. Temmuz 2025 itibariyle konutlarda %24,6 oranında zam yapıldı. Sanayi ve ticari kullanıcılar da bu fiyat artışından büyük ölçüde etkilendi. Ocak 2024'ten bu yana doğal gaz fiyatları toplamda %149 oranında arttı. Bu artış, küresel enerji krizini atlatmak için yerel tedbirlerin yetersiz kalması ve artan üretim maliyetlerinden kaynaklanıyor. Hane halkı bütçesi, özellikle bu yaz hem yangın krizinden hem ekonomik şoktan etkileniyor. Uzmanlar halkı tasarrufa davet ediyor. Türkiye'yi bir yandan büyük yangınlar, bir yandan da enerji zammı vuruyor. Siz bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın. Daha fazlası için BİLGİHANEM kanalına abone olmayı unutmayın.